Evet, Efoli bugün karne aldı. Ve Efoli'ye bir karne hatırası hazırlayalım dedik. Efoli için çok güzel bir pasta hazırladık.
Oğlum karnesini aldı benim canım oğlum. Oo balım oğlum.
Hadi üflesin bakalım Efoli mumlarını.
İyi ki var Efoli.
Üflesin.
Üflesin üflesin üflesin.
Daha nice güzel karneler alsın inşallah.
Aferin oğluma. Amin amin. Nice güzel karneler alır inşallah.
Alkış yapalım şimdi. Alkış Efoli'ye alkış. Babası karnesini ver Efoli'nin.
İyi ki varsın Efoli, iyi ki varsın Efoli.
Oo!
Sen olmazsan Efoli, dünya kötü geçer.
Oo! Efoli öpücük çak, öpücük. Öpü karnesini de ver babası.
Karne, Doğan Efe, buyurun karneni. Hayırlı uğurlu olsun nice karnelere. Canım oğlum benim, aşkım. Bir daha yakalım.
Efoli'nin tabii ki de hediyeleri de var. İşte bir mutfak seti ve kumla oynaması için yine çok güzel bir set biliyorsunuz. Efoli bunlara çok ilgi duyuyor. O yüzden babamız böyle bir sürpriz yaptı.
Bir de beslenme çantası var.
Evet, bir de beslenme çantası var.
Hepsi oğluma.
Hadi tekrar üfle ve kapatalım Efoli. Hadi bakalım. Sonra da pastamızı yiyelim.
Alkış.
Alkış sana Efoli.
El salla Efoli, el salla.
Bay bay.
Bay bay.